Merhaba 3x. Hadi şu yayın orucunu ne yapalım? Bu New World rehber videosuyla beraber açalım. Bu videoda sizlere çok hızlı bir şekilde nasıl rawhide kasarsınız, deri kasarsınız onu anlatacağım. Onun için neler kullanıyorum onları bir göstereceğim. Şu an üzerimde her şey yok. Sadece videoyu çekmek için hızlıca bir şey yaptım ama eğer yapmak isterseniz değerli eşya düşürmeyi arttıracak yemekler vesaire var. Burada üzerimdeki zırhı görebiliyorsunuz. Hepsinde skinning luck var. Yani deri yüzme şansı belli bir yüzdeyle düşecek değerli itemların olasılığını arttırıyor. Yapmamız gereken şeylerden biri aslında yani şöyle, en iyi deri kasma yerlerinden biri Offal Grotto dediğimiz Monarch Block'ın içindeki bir mağara. Bu mağarada bir sürü vaşak var. Oraya gittiğinizde çok hızlı bir şekilde yani başlıkta da yazdığım gibi yaklaşık 5 dakikada 1000 tane rawhide toplayabileceksiniz ki ileri level'larda crafting yapacaksanız yüz binlerce deriye ihtiyacınız olacak. O yüzden oldukça önemli böyle hızlı bir farm point yapmak. Bu arada bu fast travel noktasında asla atlamayın. Burayı açın. Benim haritamda gördüğünüz gibi gidip gelirken kolaylık olur sizin için de. Neyse, lafı fazla uzatmadan nasıl kestiğimize bir bakalım. Burada yaklaşık 10 tane Lynx spawn noktası var ve hepsi yaklaşık 20 saniye 30 saniye içinde tekrar tekrar spawn oluyorlar. Bu noktanın özelliği de bu zaten. Şu an benim yaptığım gibi teker teker de Lynx'leri kesebilirsiniz. Ki genelde burada başkaları olduğu için tek tek kesip tek tek derisini yüzmeniz gerekiyor. Ama eğer etrafta bir başkası yoksa çok hızlı bir şekilde hepsini lure'layarak bir uzak mesafeli bir silahla bütün vaşakları bir noktaya çekerek topluca keserek hızlı hızlı derilerini yüzebilirsiniz. Hemen bir örnek göstereceğim. Videoyu çekerken birden aklıma geldi. Yanımda çantamda bir yerden drop olarak düşen bir Ice Gauntlet varmış. Çok kastığım da bir silah değil kendileri ama onun olduğunu fark edip uzaktan teker teker toplayarak lootlamaya başladım. <clears throat> Neyse, gerçekten lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bu noktayı size göstermek ve nasıl farmlandığını anlatmak istedim bu kısa videoyla. Bundan daha sonra nasıl madencilik hızlı kasılır, işte Teak hide nasıl bulunur vesaire gibi videolara da ayrıca yer vereceğim. Yavaş yavaş işte elimden geldiğince kendim öğrendiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım işinize yaramıştır. Yaradıysa kanala abone olmayı unutmayın.